için yaz şey yapalım. Arkadaşlar şu an az param olduğu için daha sonra daha büyük evler alırım. Şimdi arkadaşlar kombin yapma zamanı. Yaz geldiği için yaz kombin yapmamız lazım. Evet, şimdi saçımız güzel. Üste geçelim. Üst olarak bunu giyelim ya. Güzel. Eldivenleri çıkaralım yaz geldiği için. Şimdi şort olarak bunu da giyelim. Evet, ayakkabımız da çok şey. Terlik giyelim. Eldivenleri çıkaralım. Şimdi ayakkabıda sıra. Yok mu şöyle güzel bir ayakkabı ya? Bakın. Evet, terliğimizi de giydik. Çantayı çıkaralım mı? Çıkaralım ya. Neyse. Şöyle çantamızı takalım. Kon- kombinime onda kaç verdiniz? Yorumlara yazın. Aa, kardeşim gelmiş. Evet arkadaşlar, kardeşim sekiz seviye olmuş. Neyse durun. Arkadaşlar daha like atın. Bir önceki videoma bir günde iki like yapmışsınız. Bu videoyu da bir günde dört like yapalım. Durun arkadaşlar, bir şey yazacağım video oyuna. Videodayım ya. Durun yazayım, videodayım. Arkadaşlar ya, yerim seni yerim. Durun diyeyim eve gelsin. Dur eve. Ev. Ev. Nasıl fotoğraf çekileceğiz? Ben de çekeyim. Neyse. Beni eklemek isteyenler ismim Asas doksan bir dokuz yirmi beş. Lan niye ben avatar yerine giriyorum? Neyse ben de fotoğraf çekeyim haydi. Şöyle yan tarafa gidersek. Akışta paylaş. Paylaştık.
Şimdi mağazaya girip günlük hediyelerimi alacağım. Hadi ya paten çıksın. Paten güzel arkadaşlar. Şöyle yirmi beşin ortasında durdurursak paten çıkıyor. Bilmiyorum, öyle dediler. Arkadaşlar şimdi şöyle evlere girelim ya. Param hızlı biter. Neyse. Şimdi evimi oluşturacağım. Gelin arkadaşlar evimi oluşturalım. Arkadaşlar nasılsınız? Nasıl gidiyor? Şimdi evim böyle. He, kendisi yapmış evimi. Güzel yapmış ya. Neyse. Şimdi bugün görevleri tamamlamaya çalışacağım. İlk görevim. Şöyle evimiz böyle güzel. Böyle kalsın evimiz. Lan değil. Çıkmıyor arkadaşlar. Ya baga girdi bu oyun. Heh. Şimdi şuradaki görevler varmış. Bunları yapacağız. on beş elmas buradan. Şuradan yüz on yedi elmas. Arkadaşlar alacak bir şey varsa söyleyin alayım. Bu Allah. Neyse dolaptan yemek alalım yiyelim. Ne geldi? Süt. Çok güzel. Neyse dışarı çıkalım. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber şu tom şeyleri var ya, onları toplayacağız. İlk başta benim hiç aracım yok. Şimdi gidip araç almamız lazım. Nerede bu araççı? Araç yeri nerede? Nereden araç alıyorsunuz arkadaşlar? Araba. Buradan mı? Yok, ben bunlardan istemiyorum. Sağ ol. Hep buradan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. İçeri geçti, gördünüz mü? Bak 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 nereye gitmiş. Gel lan buraya, gel buraya gel. Ben daha altı tane kastım şimdiye kadar, neyse. E, selam. Ne diyor? Merhaba. Buralarda her türden aracımız olduğunu biliyor muydunuz? Kaykaylardan uzay gemilerine kadar hem de. Basitten başlamaya ne dersiniz? Okey derim.
Kaykay var diye. Neyse kaykayla yakalarız haydi. Görev başlasın. Şöyle iki yüz mü iki yüz, iki yüz yaparsak yine de güzel. Arkadaşlar yeni başladığım için çok güzel petlerim yok. O yüzden bana pet hediye eder misiniz? Söz kreatörü olunca bana pet hediye edenlere çok güzel petler vereceğim. Şu an petim yok arkadaşlar. Lan nerede bunlar ya? Da, az önce gördüm bir sürü. İşte geliyor özel harika. Gel buraya. Burada mıydın? Bip bip. Bip bip. Arkadaşlar gidip toplamaya devam edelim. Vın. <laughs> Hareket de yaptım. Oha, orası neresi? Ne? Bakın arkadaşlar bunlar bizi nasıl görüyor hemen. Bakın yanına yaklaşacağım, görecek beni. Ye, yanlış yöne gitmişim. Gel buraya, gel buraya. Neyse arkadaşlar. Şimdi kasmaya devam ediyoruz. Bir iki yüz tane yapalım ya. Zaten kolay kasılıyor. Dek. Ama bunların kaçması şey. Bakın orada da bir tane var. O da son olsun. Bakalım yirmi tane yapabilmiş miyiz? on altı daha. Arkadaşlar kardeşim iki yüzlerde yapmış ya. Bakın kardeşimin evi de bu. Mesela like atalım. Nereye kaçıyorsun? Arkadaşlar bu Tom'un arkadaşı. Bu bir aralar Kaykay'ı çok seviyordu. Böyle hareketler yapıyordu. Ee, benim en küçük kardeşim çok izliyor bunları. <laughs> Tom'u.
Arkadaşlar neyse, bu videomuz da e, bu kadar olsun. Bay bay.